Lan!
Oy başımıza gelenler.
Lan! Ne oluyor lan burada? Vallahi reis, ben de yeni geldim, bir şeyden haberim yok. Cevat Kamil!
Ya biz de bir şey bilmiyoruz. Dumanı gördük, daldık içeri, kurtardık adamı da.
Vallahi de billahi hiçbir şey bilmiyoruz. Geldik böyle kara kara dumanlar çıkıyor. Bir baktık yangın o şeyin oradan, o Birol'un olduğu yerden çıkmış işte.
Lan ben reisim kızar mı diye korktum böyle, kurtarmayacaktım ama ondan sonra daldım kurtardım çocuğu da.
Ulan manyak! Kurtaracaksın tabii. Katil miyim ben?
Şevket! Sen yaptın değil mi? Ha? Sen yaptın değil mi?
Meryem! Deli misin sen be? Ha? Tanımadığım bir adam için ekmek teknemi mi yakacağım ben? Bu benim ekmek teknem.
Ne istedin Birol'dan? Ne istedin çocuktan?
Yenge kurban olayım bir dur da. Ne olduğunu anlayalım. Abi ne oldu da?
Yadigar. Çekil aradan. Senin bu abin var ya. Senin bu abin delirmiş. Senin bu abin akıl hastası. Ruh hastası.
Baba ne oluyor, biriniz bir şey söylesenize.
Ya reis baba, Birol Bey'in ne işi vardı teknede?
Baba!
Reis girme içeri lan.
Ulan yandı. Ulan yandı koca teknede.